Evet, herkese merhabalar. Yine muhteşem bir maç gününde ODTÜ'deyiz. Pozisyonları teker teker anlatacağım. Bu sefer diğer maçlardan çok daha fazla pozisyon var. Çünkü çok daha fazla pozisyonun içinde yer alarak çok daha fazla gole katkı sağladım. Ve bunu sadece bir paylaşım olarak hazırlamıyorum. Aynı zamanda kulüpler için başvuru için kullanacağım. Burada baskı yapıp topu kazandırıp gole sebebiyet veriyorum. Güzel bir pozisyon. Ama burada bir şey daha var. Maçtan önce çalıştım buna. Yani nasıl çalıştın derseniz sayısız kafa topu kullandım ve gözüm açık bir şekilde topa vurmayı denedim. Ve çok yüksekten vurdum. Sonra frikiyi kaçırıyorum. Ama yani her şeyi %100 yapamazsınız. Eksikleriniz mutlaka olacak. Bir gol daha kaçırıyorum. Hatta arada kendi kaleme gol atıyorum ve defansı yapmaya çalışırken kendi kaleme gol geçiyor. Ama yine de kaleciye baskıya devam. Motivasyonu düşürmemek lazım. Kendi kaleme attığım gole gelince burada kaçırdığım gol gibi artık rakip baskı yapmaya başladı. Alay etmeye başladı. İşte orada da öfkeleniyorum. Bu da öfkenin bir ortaya çıkışı. Çok sert bir şutu köşeye gönderdim. Her an hata yapabilirsiniz ama oyunun içinde kalmanız gerekiyor. Ki kendi kaleme attığım golde de yani başka çarem yoktu. Ben vurmasam başkası vuracaktı. En azından dışarı atmaya denerken kendi kaleme gol attım ama beni sinirlendikleri için birkaç golü fazladan yediler bugün. Yani her şeyi denedim. Burada çok artık ekstra şeyler denemeye başladım. Çünkü neyi vursam gol olmaya başladı. İşte pas verdiğinde asist olmaya başladı. Burada ilginç bir hareket. Topu bacağımın arasına sıkıştırıyorum. Hatta hocama sormak için bu videoya ekledim bunu. Acaba legal mi diye. Çünkü bazen topu oraya sıkıştırıp birkaç adım kaleye ilerleyebiliyorum. Her an baskı, her an pres, her an bir şey deneyime. Bazen de işin içinde akıl olması gerekiyor. Topun üzerinden atladım. Topa vuracakmış gibi yaptım. Arkada bomboş arkadaşım kaldı. Burada da kendi kaleme gol atmamla eğlenen arkadaşa kendi kalesine gol attırıyorum. Yani ortayı tabii ki o vurmasa benim adamım vuracak. Yine gol olacak ama bazen oluyor. Artık her şeyi denemeye başladım dediğim gibi. Bu videoda sadece başarılı şutlarım yok. Başarısız şutları da koydum. Çünkü kimse mükemmel değildir. Herkesin hatası olur. Burada daha çok hatalarımla beraber bir video olsun istedim ama genel olarak oyun kimliği olarak sürekli baskı yapan, sürekli arayan bir kişi olduğum için sonuca da gidebiliyorum. Burada gözlerimle bakıp hazır mısın, sanki hani kaleciye hazır mısın hadi atayım mı dermiş gibi arkadaşıma söyleyip ona boş kaleye gol attırıyorum. Bu hani her frikiyi vurduğum için burada vermemi beklemiyorlar. Bazen insanların beklediği, bazen beklemediği şeyleri yapmak lazım. Burada bana faul yapılırsa da istemedim. Çünkü fiziki olarak kuvvetliyim. Çok faulleri hissedemiyorum. Ama burada da mesela ıska geçiyorum. Kaleyi tutturamıyorum. Ama her vurduğunuz gol olmayacak. Burada yine frikikte aynı organizasyonu deniyoruz. Bu sefer arkadaşım yavaş kalıyor. Ona da biraz sitem ediyorum.
Bunun yanı sıra maçın genelinden memnunum. Çünkü bütün maç isteyen, arzuyla kovalayan bir profil ortaya koydum. Genelde de defansa yardımcı olmayı seven bir ileri oyuncuyum. Arada zaten defansa gittiğim için daha az gol atmış olabilirim ama sorun değil. Bazı goller kaçacak dediğim gibi ama siz bıkmadan devam eden süreçte denemek zorundasınız. Burada yine arka direğe deyip yine orta sahanın az gerisinden frikik atıyorum. Şimdi bu tip frikikleri kaleye göndermek mantıklı gelmeyebilir ama bazen onları gol de atabiliyorum ve burada presin sonucunda takımıma yine gol kazandırıyorum. Siz pres yapmazsanız sonuç alamazsınız. Oyunun içinde pres her an olmalı diye düşünüyorum. Her an basan, her an kovalayan, rakibin ensesinde bir nefes hissettiren bir yapıda olmayı daha mantıklı buluyorum. Burada da çok güzel pas indirdik. Arkada iki kişi boş ama o pas içeriye gitmedi. Yani siz her doğruyu yapsanız da sonuç alacaksınız diye bir şey yok. Topu burada sürüp yine çok güzel pas indiriyorum. Aslında her şey yapabilir ama top ayağına dolaşıyor ama bir şekilde bırakmayıp topu yine kovalıyorum. Çünkü bu benim kimliğim, kişiliğim, karakterim. Burada da mesela arkadaşıma diyorum ki hadi git arka tarafa. Neden? Çünkü bu oyun tek başına oynanmaz. Birilerinin sizin boşluğu doldurması lazım. Evet, burada da kaleden kaleye olan golüm sanırım. Yani neredeyse kaleden kaleye vurdum. Zaten kadrajda bile yokum. Çünkü kamerayı bir yarı sahaya sabitledik ve topun yüksekliğinden zaten kaleden kaleye bir frikik golü olduğunu algılayabilirsiniz. Orta sahanın gerisini bile çekmesine rağmen hala kadrajda yokum. Evet, burada da baskı yapıp sonuç alıyorum. Burada videoyu hiç kesmeden bir dakikalık kesit var. Çünkü bu bir dakika içerisinde sanırım Ultimate mod açtım. Çünkü böyle yine bir ıska geçtikten sonra rakip alay etti. Onu bir videoya da koydum mu bilmiyorum ama kendi içime koydum. Yani içime oturdu. Iska geçtikten sonra alay etmeleri beni sinirlendirdi. Ve o öfkenin sonucunda da bu 1 dakikalık 1 dakika 30 saniyelik süreçte zaten hiç kesme yok. O süreci hani tek parça olarak koydum. 3 gol attım sanırım. Bunun da sebebi öfkelendiğim zaman bir mod arttırıyorum. Yani oyunda hata yaptığım zaman telafisi için daha fazla koşuyorum. Top kaptırdığım zaman takımıma o dezavantajı nasıl ben yaparım diyerek o psikolojiyle saldırıyorum. Her yerde baskı, her yerde pres sonuç getiriyor. Futbol pres oyunu. İşin içine karakter ve pres koymak gerekiyor. Hem hocama da kendime anlattığım hem size de işte futbolla alakalı gerek duruşla alakalı bir olay. Bu gol de zaten olay bir gol. Yani orada Messi diye bağırmamın sebebi gerçekten bunu anca ya Messi atar ya Carlos atar. Tabii ki sağ ayakla atıyorum. Burada da bir kandırmaca var. Arka direğe orta açacakmış gibi yapıyorum. Çünkü birkaç kere rakibi şaşırtmak adına dedim ki hani arkaya koş, arkaya koş ama kaleye vurdum frikikte olduğu gibi. Yine 3. golü pres sonucunda hani sanki az önce yılın golünü atmamış gibi pres yapıp 3. golü de attım. Böyle ıskalarımız da oluyor ama denemeden sonuç alamaz kimse.
Bu kadar hocam, benim hani videoda hazırladığım şey daha çok özeti: pres, baskı, sonuç, herkesin yıldığı yerde yılmayan kişi olmak. Genelde zaten sporculuk kimliğimi ya da iş kimliğimi buna oturtabilirim. İnsanların pes ettiği ya da küstüğü noktalarda devam eden bir yapım var. Zaten devam etmek bir alışkanlıktır. Kondisyonunuzu arttıran da odur. Hangi sporu yaparsanız yapın, devam ettiğiniz sürece insanlar yere düştükçe siz ayakta kalacaksınız. Bu maçın sonunda top dışarı gitti.